Yavaş. Hadi bakalım kay. Oo. Mert nerede? Mert nerede? Allah. Mert ne yapıyorsun? Mert nasıl çıkıyorsun? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Nasıl çıkıyorsun öyle? Ama düşersin, dikkat et. Hadi Cansu'yu yakala. Nerede Cansu? Cansu nerede? Allah, şuradan geçeyim. Şuradan geçeyim, şuradan geçeyim. Neredeymiş Cansu ablası? Cansu ablası buradaymış. Hop, kaydın. Bayağı da büyükmüş, uzunmuş ha kaydırak. Şimdi Mert ne yapıyorsun? <laughs> Parkta ebelemece oynuyorlar. Akşam akşam. Ama hiç doğru bir hareket değil ki o. Mert. Kız öyle o. Allah. Nasıl çıktı ya? Elektrik çarptı. Kay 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 geliyor. Hop kaydı. Mert nereden gidiyorsun? Düşersin, orası kırılmış.
O gelene kadar.
Mert orası kırılmış ama bak düşebilirsin. Mert orası kırılmış, düşebilirsin.
Oh.
Çınar nerede?
Mert gel ha orada. Şurada. Gel Çınar'a gidelim. Çınar'a gidelim.
Hadi Çınar'a gidelim. Çınar'a bakalım ne yapıyormuş. Çınar, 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 Çınar sallanıyor. Çınar. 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 Allah. Çınar ama bak yamuk gidiyorsun.
Ayaklarını kaldır yukarı.
Evet, düşebilirsin. Arkana yaslan bence.
3 dakika
Oo, çok hızlısın Çınar. Abinler ebelemece oynuyor.
Arkana yaslan, kafanı üstüne düşeceksin şimdi.
Çınar. Mert nerede?
Mert
Mert nerede? Allah, Mert gitti. Mert kaybolmuş. Neredesin? Mert buradaymış.
Mert neredesin?
Mert burada.
Ege Mert yok. Aa.
Allah. Kovalamaca oynuyor Mert. Mert kaç, Mert geldi. Mert geldi, kaç. Allah. Parkta ebelemece. Hayır hayır, düşersin. Düşersin. Ay! <laughs> Yakalandın, dikkat et. Yavaş yavaş. Dikkat et, dikkat et. Allah.
Benden daha çok hızlı.
Mert çok hızlısın ama. Aa, başım döndü. Mert başım döndü. Gel şuna binelim hadi. Aa, ebeledi. Mert ebelendin. Bak yine kaydırağa koştular bak. Allah Allah çıkamadı be. Çıkamadın. Cansu ablan geliyor. Üstüne kayacak şimdi. Üstüne kayacak. Bak oradan bak bak nasıl çıkıyor bak. Nasıl ebelemece bu ya? Bu nasıl ebelemece ya? Mert kaysana bakayım. Bayağı büyük bu. Bak nasıl ebelemece oynuyorlar. Mert kay. Hop Allah. <laughs> Geliyor Cansu kaç. Kız kaç, geldi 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 geldi. Mert oradan düşebilirsin ama.
Ne yapayım?
Ne demek ne yapayım oğlum? Düşersin ama öyle olmaz. Bak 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 bak. Yine ne yapıyor bak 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 bak.
Ben yapıyorum.
Kay. Bak Cansu ablası oraya gitti. Mert Cansu ablam buraya geldi. Koş. Burada burada.
Hadi bakayım sen de kay. Gittin oradan. Hadi hadi gitmeyin mi daha?
Ah. Aa, buradaymış. Burada. Hadi kim önce?
Koş koş.
Ah yaramaz Çınar. <laughs>
Bekle orada.
Bekleyecek misin? Çınar'la kayacaksınız. Mert. Aa, babası da çıktı.
Mert gelene kadar.
Hadi bekliyorum seni burada. Bakıyorum hadi bir.
Hadi. Geliyor geldi. Cansu geliyor. Kaç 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 kaç. Bak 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 nasıl geldi bak bak bak. Allah. Kız ne oldu? Yattı oraya.
Nerede o Çınar?
Çınar kaçtı. Çınar kaçtı geliyor. Çınar kaç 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 kaç. Çınar kaç geldi geldi geldi. Allah. Kaydı.
Mı Çınar?
Cansu kayıyor bak, Cansu kayıyor.
Cansu, Cansu geldi. <laughs> Kaç kaç kaç. Mert, Çınar geliyor.
Ben geliyorum.
Neredesin?
Çınar.
Ah, <laughs> korktu. Hadi kay, neredesin? Allah. Kız kalk, geliyor. Çınar, Cansu burada. Kay. Mert. Mert ebele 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 ebele. Bak bak burada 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 burada. Evet.
Aa, bu yaptın. Evet.